Ve ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yine harika bir soru, harika bir problem. Arkadaşlar bakın problem de çok istediniz. Beğendiğim problemleri sınava kadar sizlerle de paylaşacağım. Ama bu problemleri arkadaşlar ne yapmanız lazım? Önce kendiniz çözmeniz lazım. Eğer yapamazsanız hemen benim yorumumu kapacaksınız. Bence yapacağınıza da inanıyorum. Ama tatlı bir soru diye arkadaşlar tam ÖSYM ayarında bir soru diye de sizle paylaştım. Bakın fiyatı TL cinsinden iki basamaklı bir doğal sayı olan kazaklardan 6 tane alan Hakan bu alışverişini %40 indirimli kartıyla yapmıştır. Satış görevlisi kazakların fiyatlarını girerken onlar basamağını 2 eksik, birler basamağını 5 fazla girmiş ve indirim yanlış girilen fiyatlar üzerinden yapılmıştır. Buna göre 6 kazakta gerçekte yapılması gereken indirimden kaç TL eksik indirim yapılmıştır? Sevgili dostlar bakın güzel bir soru. Ben farklı çözeceğim. Siz de çözümlerinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Ben farklı, belki benim yaptığımdan daha da kısa yapabilmiş olabilirsiniz. Buna da arkadaşlar saygı gösteriyoruz. O yüzden hemen çözeceğim. Arkadaşlar bakın sağ taraf boş. Ben diyorum ki sevgili dostlar öncelikle bakın 10x mesela önce bir indirimi biliyorsunuz değil mi? Hepiniz indirim biliyorsunuz. Mesela arkadaşlar onun mesela %40 indirimini bulun desem onu 40 ile çarpıp yüzde böldüğünüzü hepiniz biliyorsunuz değil mi? İndirim. Bakın bir şeyin yüzdesini alma. Onun %40'ı. 40 ile çarp yüzde böl. Kısaca sıfırları silin arkadaşlar. Tık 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 4. Şimdi ben diyorum ki mesela kazan fiyatı 10x olsun. Kazan fiyatı 10x olsun. Bir kazan fiyatı 10x olsun. Peki kaç tane kazak alıyorum arkadaşlar? 6 tane kazak alıyorum. O zaman benim 60x değil mi? 60x var şu anda elimde. Peki bunu %40 indirimli fiyatını bulayım arkadaşlar. %40 indirimli ne kadardır? %40, 40 ile çarpı yani 24x indirim vardı değil mi arkadaşlar? %40'ı dediğinizde şöyle yaptığınızda arkadaşlar ne oluyor? 24x indirim. Bu bizim indirimimiz. İndirim. Sakın şöyle yapmayın. Gidip çıkarmayın. Hocam çıkarmayacağım. Hayır arkadaşlar ben ne kadar indirimim olduğunu bulmaya çalışıyorum. Yani benim 60x, bakın 60x vardı elimde. %40 indirimini buldum. 24x indirimim var. Peki diyor ki soruda ne diyor? Onlar basamağını arkadaşlar mesela şöyle düşünün. 10x elimde vardı. Kazan fiyatı 10x'ti. Onlar basamağını kaç eksik girmiş? 2 eksik. Arkadaşlar siz temel kavramlarda onlar basamağını 2 fazla 2 eksik girdiğinizde ne yapıyorduk? Bakın onlar basamağını 2 eksik girdiğine göre demek ki 20 azalacak bu. Peki birler basamağını 5 fazla girmiş. O zaman artı 5 gelecek. Yani benim yeni oluşan fiyat 10x eksi 15 olacak. Ama bundan kaç tane alacak arkadaşlar? 6 tane. O zaman ben bunu 6 ile genişleteyim. Yani benim fiyatım şu elimde olan fiyat 60x eksi 6 ile bunu çarpın 90. Şimdi buna arkadaşlar bakın buna %40 indirim yapalım. Hani indirimi bulalım. Buna %40 indirim yaparsak ne olur? Hemen %40'ını buluyorum. Yani kısaca arkadaşlar hepsini 40 ile çarp 100'e böl. Burası 24x olacak.
24x. Arkadaşlar 90'ın %40'ı 36. Bakın sevgili arkadaşlar, şu anda yeni fiyat ne çıktı? 24x eksi 36. İlk başta 24x indirimim vardı. Şimdi 24x eksi 36 olmuş. Demek ki ne olmuş arkadaşlar? 36 TL eksik indirim hesaplanmış. O zaman cevap 36'dır arkadaşlar. Kolay bir soru. Anlaşılması belki biraz zor gibi gözüküyor ama işin içerisine girdiğinizde bence hepiniz bu soruyu çözersiniz. Tatlış bir soru. Tam YGS ayarında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hakan Hoca kaçar. Hoşçakalın.